Herkese merhabalar. Bu benim ilk videom. Ee, ilk videomda size çeyizlerimden bahsetmek istedim. Şu an bir çeyiz hazırlığı içerisindeyim. Ee, çok uzatmadan hemen başlayayım. Öncelikle Paşabahçe'den böyle ikili satılıyor bunlar. İkili dondurmalıklar aldım. Ee, iki tanesinin fiyatı beş doksan beşti. Paşabahçe'nin bir ürünü, şöyle göstereyim. Bence çok minnoşlar ve e, tatlı sunumlarında güzel durabileceğini düşündüm. Fakat ürün olmasına rağmen maalesef dört tane almışım. Sebebini bilmiyorum. Biraz kalabalık oluyor sanırım o yüzden. Ama en yakın zamanda altıya tamamlamak istiyorum. Çünkü sıkça gelen bir ürün. BİM'e de gelmişti daha önce. Sonrasında bu şekilde ayaklı cam bir servislik aldım. Bu da on dokuz doksan beşti. Cam olduğu için aldım. Aslında almayacaktım. Çünkü boyutu yani çok fazla büyük değil. Şöyle gösterecek olursam elim kadar diyebilirim. Ama cam olduğu için aldım. Bence sofralarda gayet güzel duruyor diye düşünüyorum. Sonrasında Keramika'nın bu şekilde minik kaseleri gelmişti. Yine yüz birden aldım bunları da. Şöyle göstereyim. Desenleri bence çok güzel. Rengi de aynı şekilde. Bunların da tane fiyatı dört doksan dokuzdu. Kahvaltılarda ya da çerezlik olarak birçok yerde kullanabilirsiniz. Geçen gittiğimde hala vardı. Farklı desenleri de vardı. Eğer ki beğenirseniz siz de bakabilirsiniz yüz birlere. Yine A yüz birden, e, bu tabaklar gelmişti. Ben bunları düz sanmıştım aslında ama ben şu formu çok seviyorum. Yani yukarıya doğru olanları. Ve düz beyaz olduğu için günlük yemek takımı aldım. altı tane aldım hepsinden. Yani altı kişilik olmuş oldu. Şöyle küçük, e, çorba için aldığım tabağın fiyatı beş doksan beşti. Şöyle yemek tabağının fiyatı yedi doksan beşti. En büyük servis tabağı da sekiz doksan beş. Ya bunları normal sofralarda bile kullanılabilir diye düşünüyorum. Ee, ve görüntüsü inanılmaz hoşuma gitmişti. Yani günlükte bence rahat kullanılabilir. Bir de bu tabaklar gerçekten kaliteliymiş. Kuzenimden de öğrendim. Bayağı bir kullanmışlar onlar da. Hiçbir şey olmamış. Şimdi şöyle bir Madame Coco alışverişimi göstereyim arada. Ben bunları Trendyol'dan aldım. Ee, otuz beş doksan dokuzdu fincanların ikili fiyatı. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Yani bence çok güzel gerçekten. Böyle birazcık, e, kenarları gold ve mavi olarak çok çok hoşuma gitti açıkçası. Şey, boyutu da bence ideal yani. Güzel duruyor. Fiyatı da Yine güzel bence ve, e, bunların dörtlüleri de vardı. Yani dörtlü şekilde de satılan fincan takımları vardı. O şekilde belki altıya tamamlayabilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok beğendim. Daha önce böyle yine A yüz birden iki tane tepsi aldım ama fiyatlarını hiç hatırlamıyorum ama, e, fiyatları gerçekten uygundu. Böyle günlük işte kahve ya da hani çay içerken falan kullanabilirim diye düşündüm. Desenleri ve renkleri çok hoşuma gitmişti ama fiyatını hatırlamıyorum maalesef. Fakat bunlar da çok sık geliyor. Yani o şekilde siz de bakabilirsiniz. Şöyle borcamlarımı göstereyim. Şimdi ben bu küçük borcamı çok çok önceden BİM'den almıştım. dokuz lira, yani on liraydı pardon. Ve çok hoşuma gitmişti gerçekten. Bunu dedim set yapayım. Sanırım üç boyutu var. Şu da geçen yüz bire geldi. Ee, yani daha yakın bir zamandaydı. yirmi iki buçuğa gelmişti ve çok büyük gerçekten. Ama, e, bunun sanırım bir de orta boyu var. Onu almaktan vazgeçtim. Çünkü şimdi göstereceğim. üç tane daha borcam aldım böyle yuvarlak. O yüzden bu iki tanesi benim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şu büyükte de gerçekten karıştırmak istediğiniz şeyleri vesaire yaparken çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Daha sonra, e, Şok'tan bu şekilde bir şişe aldım. Kapaklı bir şişe bu. on iki doksan beş fiyatı. Yalnız ben bunu daha önce fotoğraflarda gördüm ama yani birebir görünce çok güzel gerçekten. Yani boyutu bayağı büyük. Bu arada ben bunu yıkadığım için <laughs> buharlaşmış. Virüsten dolayı her şeyi yıkayıp muhafaza etmeye başladım. Yani kapağı silikon sanırım. Bu şekilde bir kapak. Yani rengi kapağının ve şişenin kendisinin, kapatamayacağım <laughs> galiba. Kendisinin görüntüsü falan çok hoşuma gitti. Fiyatı da bence çok iyi. Buna da kesinlikle bakabilirsiniz. Bu da bence çok sık geliyor. Kesinlikle kaçırmayın derim. Sonra böyle bir yerel bir züccaciyeciden ben şekerlik aldım. yirmi beş T L'ye. Ee, tamamen bu model istiyordum aslında. İnternette araştırdığımda işte kırk liraya falan görüyordum. Ama yirmi beş T L'ye bulunca almak istedim. Böyle kenarlarından tutma kulpları yapmışlar. Bence gerçekten güzel yani günlük için. Hatta misafir için bile kullanılabilir. <laughs> Ben böyle bir beyaz renge sarmış durumdayım. Sonra dediğim borcamlar şunlar. Bunları da, e, bilmeyen kalmamıştır herhalde. Ben bunlar ilk şoka gelmişti. Bu bayağı kışındı sanırım. O zaman aldım ama daha sonra sanırım yüz bire geldi. Hatta yakın zamanda BİM'e geldi falan diye hatırlıyorum. Fiyatlarını maalesef hatırlamıyorum ama kesinlikle çok kullanışlı bence. Bunlar fırına da girebiliyorlar. Hemen şöyle küçük boyutunu göstereyim size de. Kapaklılar. Ve çok tatlı duruyorlar bence. Ben bayıldım gerçekten.
Yani küçük boyutu bu şekilde. Minicik <laughs> ama çok tatlı. Şu da bu şekilde kapağı. Şu şekilde gösterebilirim. Yani boyutları vesaire çok çok güzel ve fırına girebilmesi de bence çok güzel bir özellik. Bu borcamlardan bence kesinlikle alın derim. Son olarak şöyle bir tane şekerlik gelmişti yine yüz bire. Ee, bunun fiyatını da tam hatırlamıyorum ama yirmi beş ya da yirmi üç T L olabilir diye aklımda kalmış. Yani piyasaya göre bence çok çok iyi bir fiyata geldiğini düşünüyorum. Kusura bakmayın sesten dolayı. Şöyle göstereyim. Bunu da bulmak için bayağı uğraştım aslında. Birkaç yüz bir gezdim. Sonunda tek bir tane kalmıştı sabah. Ee, ben de o şekilde almış oldum. Yani bu şekilde duruşu var. Bence çok tatlı duruyor. Hani bir tık daha pahalı yani. Açıkçası bu fiyata da bazen çok uğraşırsak bulabiliyoruz bazı şeyleri ama dediğim gibi hazır yüz bire gelmişken ben de almak istedim. Ee, bu da birçok amaçlı kullanılabilir yani mutfakta ya da sunum yaparken vesaire. Fiyatı da uygunken almak istedim dediğim gibi. Ee, bugünlük göstereceğim ürünler bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, biraz heyecanlıydım açıkçası dediğim gibi ilk videom olduğu için. Yani eğer ki bir hatam olduysa kusura bakmayın. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.